Herkese selamlar. Bu videoda Unity için gerekli kurulumları yapacağız. İlk önce internet tarayıcısını açalım. Adres çubuğuna unity nokta com yazıp giriş yapalım. Buradan Download Unity kısmına tıklayacağız. Eğer işletim sisteminiz Windows'sa direkt buradan tıklayarak Unity Hub'ı indirmeye başlayabilirsiniz. Değilse Mac ya da Linux kullanıyorsanız da diğer seçenekten buradan Mac veya Linux kısmına tıklayarak da indirebilirsiniz. Biz Windows için Download for Windows kısmına tıkladık ve indirme işlemimiz devam ediyor. İndirme işlemi bittikten sonra da Unity Hub'a çift tıklayıp ilk önce Hub'ı kuracağız. Daha sonra da gerekli dosyaları install menüsünden seçeceğiz. İndirilenler kısmına Unity Hub indi. Buradan çift tıklayıp açıyoruz. Kabul ediyorum deyip gerekli kurulumları yapıyoruz. Unity Hub kurulumu bitti. Unity Hub'ı çalıştırmak için bitir kısmına tıklayacağız. Erişime izin ver diyelim. Daha sonra Unity Hub'dan burada hani böyle bir uyarı bana geldi fakat size gelmeyebilir. Skip installations diyeceğim. Farklı olarak nasıl kurulabilir ondan bahsedeceğim. Installs kısmına tıkladıktan sonra Install Editor diyoruz. Ve burada tabii ben videolarda iki bin yirmi bir versiyonuyla anlattığım için iki bin yirmi bir versiyonu kuracağım. Siz iki bin yirmi iki ya da daha eski ya da daha yeni versiyonları kurabilirsiniz. Buradan install dedim. Dedikten sonra Microsoft Visual Studio Community kurmamız gerekiyor. Çünkü editörümüz bu olacak. Ardından Android için de gerekli ayarları seçiyorum. Aşağı iniyorum. WebGL'i de seçiyorum. Buradan Windows Build Support, yani bunu seçmek zorunda değilsiniz tabii. Daha sonradan da ekleyebiliyoruz. Bu konuda herhangi bir sorun yaşamayız. Şimdilik bunlar yeterli. Android ile ilgili işlemler yapacağım için, Android çıktılar alacağım için bu seçenekleri de seçtim. Visual Studio'yu da kuracağım. Continue dedim. Lisansı onaylıyorum. Okudum, onayladım diyorum. Ve buradaki kurulum bittikten sonra kaldığımız yerden devam edelim. Yükleme işlemi tamamlandı. Install complete yazdı. Buradan Project kısmına tıklayarak New Project kısmına tıkladıktan sonra proje ismini oluşturalım. Buraya example diyelim. Örnek dedik yani. Create Project dedik. üç projemizi oluşturuyoruz.
Unity projemiz açıldı. Buradan tam ekran yapalım. Şimdi Visual Studio editör ayarı yapmamız gerekiyor. Edit kısmına tıklayalım. Daha sonra Preferences ve External Tools kısmına tıklayalım. External Script Editörü Visual Studio olarak seçmemiz gerekiyor. Çünkü oluşturduğumuz scriptleri Visual Studio ile açacağız. Bunu seçmezsek oluşturulan scriptler herhangi bir editörle açılmayacak. Örnek olarak bir tane script ekleyelim. C Sharp script diyorum. Şu an herhangi bir isim vermedim. Olduğu gibi New Behavior olarak kayıt edildi. Ve çift tıklayıp Visual Studio'yu da açalım. Kurarken iki bin on dokuzu kurmuştuk. Karşımıza çıkan uyarıda erişime izin ver diyelim. Ve Visual Studio programını da kurmuş olduk. Artık burada çeşitli kodlama işlemleri yapabiliriz. Burada temamız açık mavi olarak geldi. Eğer koyu tema kullanmak istiyorsanız araçlar kısmına tıklayın. Buradan seçeneklere tıklayın. Daha sonra mavi yazan yere gelip buradan koyu seçeneğini seçip tamama bastığınızda Dark Mode şeklinde kullanabilirsiniz. Şu kısımdan da dilediğiniz ölçülere getirip kodları daha büyük hale getirebilirsiniz. Bu videoda Unity'yi ve gerekli programları nasıl kurabileceğinizden bahsettim. Bir sonraki videolarda da Unity ile temel programlama derslerine devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.